İyi misin?
Dağhan.
Efendim?
Sizin şu kıvırcıklar aranızda ne oluyor?
Kıvırcık. Leyla'dan mı bahsediyorsun?
İsim kullanmıyoruz.
Ya bunu konuşacak zaman mı şu an Aydan?
Tam zamanı. Ölmek üzereyiz ikimiz de. Bilmek istiyorum aranızda ne oluyor. Ne kadar ileri gittiniz. Belki ona göre affedebilirim seni. Mesela geçen gün el ele tutuşuyorsunuz.
El ele mi? Ne zaman ya?
Ya her zaman el ele tutuşuyorsunuz ya. Daha her zaman el ele tutuşuyorsunuz.
Bak öyle bir şey değil o, sevgili tutuşması değildi, tamam mı?
Ne sevgilisinden bahsediyorsun ya sen? Bak zaten ölmek üzereyim. Gider ayak seni de yanımda götürürüm. Yemin ederim götürürüm seni. Ayağın denk al.
Aydan tamam, bunu konuşuruz ama şu an değil. Tamam, sessiz ol, sessiz ol. Tekerleri patlatmış. Bizi öldürmeye çalıştığını sanmıyorum. Yavaşlatmaya çalışıyor.
Ya, ne yapacağız?
Telefonu çektiği yere kadar taşıyacağım seni. Gel. Aydan boğuyorsun beni.
Sen de beni boğuyorsun.
Öyle değil, kollarını biraz gevşetir misin?
Pardon. Dağın hiçliğin ortasındayız. O herif 5 saat demişti, yarısı gitti. Sen beni bırak, boşuna yorulma.
30 saniye, sadece 30 saniye nefesleneyim. Tamam, sonra devam edeceğiz. 30 saniye. 30 saniye bir nefes alayım.